Bu uygulamada zaman zaman karşılaşılan bir durum. Ev sahipleri kiracılarını arayarak kira bedelinde artış talep ettiklerini söyleyebiliyorlar. Esasen böyle bir talebinle karşılaşmayı iki ihtimali dikkate alarak cevaplamak gerekir. Bir, artış sadece yeni kira dönemi için istenebilir. Ne demektir bu? Örneğin kira sözleşmenizi bir Haziran'da yapmışsanız kira artışının talep edilebileceği an bir sonraki bir Haziran'dır. Ara dönemde işte diyelim ki Ocak'ta ya da Mart'ta ev sahibinin herhangi bir artış talep etme hakkı yoktur. bir Haziran geldiğinde ise, yani yeni kira döneminin başlangıcında ise sözleşmede bir bedel kararlaştırıldıysa artışın o oranda yapılması gerekir. Bununla birlikte kanun burada kiracıları korumak amacıyla bir sınırlama getirmiştir. Nedir bu sınırlama? on iki aylık tüketici fiyat endeksi ortalaması. Eğer sözleşmede kararlaştırılan artış oranı tüketici fiyat endeksinin on iki aylık ortalamasının üzerinde ise bunun üzerindeki kısım uygulanmaz. Ancak bu fiyat endeksine göre ortaya çıkan oranda bir artış yapılması mümkündür. Dolayısıyla kiraya verenlerin bunun üzerindeki bir artış talep etmeleri hukuken geçerli değildir.